Sözünü ettiğimiz saat geldi. Kitabımız Ankara Treni Gecikmez Mutlaka Gelir. Cezaevinde tamamlandı. Şimdi beraber okumaya başlıyoruz. Başlangıç. İyiliklerini anmak için düşünmek. Eleos kelimesinin Arapçada karşılığı bizim de alışık olduğumuz rahmet kelimesidir. Batı dillerinde eleos için genelde mercy kelimesinden türeyen kelimeler kullanılır. Ama Türkçe'de eleos için her nedense rahmet kelimesi yerine veya onun karşılığı olan acıma, sevgi kullanılıyor. Sevgi rahmete göre daha kapsayıcı ve rahmet, muhabbet, sevgi tarafından içeriliyor mu? Hatırlayalım. Sevgi merhametlidir. birinci Korintliler on üçüncü bölüm. Yahut yine birinci Korintliler on üç. Kalıcı olan üç şey vardır. İman, umut ve sevgi. Bunların en üstünü sevgi. Yani Yunanca orijinaliyle agape'dir. Merhametin, sevginin yani muhabbetin bir ürünü veya bileşeni olduğunu söylemek yanlış sayılmamalı diye düşünüyorum. Batı dillerindeki mercy acaba Arapça ile akraba olan İbranice'den mi geldi? Çünkü Arapça ile İbranice arasında bazı kelimeler hemen hemen ortak iken bazı temel kelimelerde birkaç harf farkıyla çok benzeşmektedir. Örnek, Arapçada bina, İbranice pina, Arapçada selam, İbranice'de şalom. Arapça hikmet, İbranice hohma. Arapça din, İbranice dan ve benzerleri. Bunlar arasında Arapça ilah ile İbranice il en ünlülerindendir. Daniel kelimesi din ve ilah kelimelerinden oluşur ve Allah'ın yargısı ve benzeri anlamlara geliyor olabilir. Din ve İbranice dan, yargı anlamına gelen kelimeyle oluşan birçok isim vardır. Alaaddin, Nurettin, Bahaettin, Siracettin, Muhittin, Sadrettin, Gıyasettin, Hayrettin, Şemsettin, Fahrettin, Burhanettin ve benzerleri.
Bunlardan Alaaddin, ala, yüksek ve din, yargı anlamına gelirken, yüksek yargı ifadesi ister istemez dikkatimizi çeker. Burhanettin isminde ise e, Burhan, kesin kanıt, delil, rehber, kılavuz, buraya dikkat, kılavuz anlamlar vardır ve kesin kanıt yargı alanına sürükler bizleri. Yargı için gereken kesin kanıt veya yargı için gereken kılavuz, rehber veyahut da yargıya akıl veren, onu yönlendiren kişi ve şey anlamları kendini dikkatlere sunar. Dil üzerine birçok teori vardır. Dil üzerine bu teoriler dilin nasıl meydana geldiğiyle ilgilenirler, onun kaynağına ulaşmaya çalışırlar. İnsanın ve insan toplumunun dili nasıl oldu da bugüne geldi? Dil sadece semboller sistemi midir? Dil doğayı taklitle mi oluştu? Dil, doğanın ve doğa olaylarıyla birlikte insan iç ve dış faaliyetlerinin hareketli resmi midir? Sesin resmi midir yani? Eğer resim ise resim nedir? Dil, sembol resimler sistemi ise sembol olmayan algılayıcı nedir? Dil, metafizik bir olgu mudur? Dilin sınırlarını çizmek mümkün müdür? Uzar gider. Dilin insan ruhundan kaynaklanan, insanın sırrını alelade şartlarda çözemeyeceği en büyük sırlardan biri olduğu düşüncesine katılıyorum. İnsan nasıl ki biyolojik yapısını, organizmasını çözemiyorsa yahut onu oluşturmak kendi elinde değilse, dilde de bu durum aynıdır ve kaynağı hep meçhul kalan yaratıcı sistem ve yaratıcı güç kendini idraklerimize zorlaya gelir. Dil özü itibariyle mekanik bir sistem değildir. Ancak dilin böyle görünen, mantık içeren, hatta tümüyle mantıktan ibaret bir grameri elbette var ve bu matematiksel belli notalarla sonsuz sayıda ve şekilde besteler yapabilme imkanı ee, Gecikecek sayılıdan sayısıza açılan bir özellik olsa gerek. Evet dil, evet dil mantıklı, mantıklı rotada işlemesi rağmen bu hep kendini tekrar eden mekadan sonsuzluğa, yani orijinalliğe ve yaratıcılığa e, hayata açılır. Neyse. Buralar karışmış. E, doğa bilimleri veya insan bilimlerindeki sebep-sonuç ilişkisi, yani kozalite, e, hem dilden kaynaklanır hem de dili etkiler. Bu etki karşılıklıdır. Eğer karşılıklıysa ne demeliyiz burada? Daha çok etkileşim demeliyiz. Şimdilik burada kalsın. Bu etkileşimle beraber bu video kaydedilecek kitaba kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kopyasını okuyoruz şimdi. Herkese iyi geceler.